Bugün 19. videodayız. Arkadaşlar, dün birinci videoda demiştim. Yanlış anlamayın. Onlar edit videosu 17 video. Dünkü ilk hücum videom olduğu için ben birinci videom demiştim. Acaba hangi oyun oynasak bugün Roblox'ta? İstediğiniz öneri lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Önceki videomu da izleyin. FC'de güzel bir videomdu. FC'de ilk maçta 5-0 yediğim oldu ama olsun o kadar. Arkadaşlar, sonraki iki maçı kazandım ama. Bugün arkadaşlar oyun ismini de görün diye böyle oynuyorum. Oyun ismini görmek 2 saat oyun arama ilk diyorsun. Arkadaşlar, bugün neye girsek? Bugün futbol oyunu oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, şuna gireceğim. Bunu eskiden oynamıştım. Güzel oyun. Daha sonradan başka futbol oyunlarına da gireceğim. Yine ilk bu futbol oyununu oynayalım. Daha sonradan bir sürü futbol oyunu. Hatta başka oyunlar oynayacağız şimdi, savaş oyunu falan. Daha eğlence oyunu falan oynayacağız. Arkadaşlar, ilk kaleci olarak başlayayım. Karşı takım atakta. Gördüğünüz gibi bir şut kurtardım bile. Bu oyunda güzel kaleci miyim? Tartışılır aslında. Bizimkiler çok garip şeyler yapıyor. İnşallah iyi oynuyor. Şu an 3-0 öndeyiz. Bazen çok garip hareketler yapıyor. Yine uzaklardan deneyeceklerdi. Gol atamadık. Kaleci güzel kurtardı karşı takımın. Arkadaşlar, İkinci yarıya geçtik galiba. Yine kaleci, yine kaleci. Uzaklardan denedik, kalecinin eldivenleri tokatladı da çıkardı. Karşı takımda oyuncu yok. Yani ben de oyuncu olabilirim çıkıp. Diyeceğim de boş ver diye düşünüyorum. Harika gol. Harika gol. Harika gol. Harika. Yapıştırdı topu. Şu an 4 kişi karşı takım 2 kişi kaleciyle. Bana verin de buradan yapıştırayım. Yok olmaz ya. Hadi. Atamadılar. Öbür maç oyuncu olacağım. Atağa çıkartmıyor bizimkiler. Bir tane daha. Arkadaşlar öbür maç oyuncu olacağım. Arkadaşlar o yüzden abone atmayı unutmayın. Like atmayı, abone atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Hadi çok güzel oynuyor bizimkiler de. Kalecileri çok iyi. Şu an 3'e 4 oynuyoruz ve bir daha kalabalığı 4 kişi. Köşeye yapıştırdı bizimki. Ki arkadaşlar. Oha, faul var. Arkadaşlar her şey bana kaldı. Son anda kaleci. Yani ben son anda. Ya golü yedim. İlk golü kurtardım ama iki yedim.
Evet, şöyle yattım bir tık kurtarmak için. Kalecileri çok iyi. Her şutumuzu kurtardı neredeyse. 8 gol yedi her tarafı. Ama cidden biz çok şut çektiğimiz için bence kurtardı. Yedi o kadar. Yoksa yani şu an bizimkiler bir tık malca oynuyor. 3 kişi bir topa koşuyorlar. Yani ileride durup patlatma gibi bir şey yapmıyorlar. İleride duran oyuncu olsa bile pas atacaklarını düşünmüyorum. 10 saniye kaldı. 8-1 yenelim şunları beyler. Maç 8-1 bitti ve yendik. Arkadaşlar bu maç santrafor olmaya çalışacağım. İnşallah olabilirim. Şimdi santrafora koyar beni oyun. Geçemedim galiba. Anlaşılıyız her zaman. Ronaldo'nun takımı. Real Madrid'de çok severim. Ama tabii ki de bir yandan da Ronaldo'nun gerçek yani şu anki takımını daha güzel takım. Güzel çalım attı. Cidden. Ama biz de iyi şutlar çekmeye çalışıyoruz. Duvara girdi bizim oyuncu. Hadi koş. Koşuyorum. Enerjim bitti ya. Yeme. Helal kaleci. Hayır. Yeme. Ya ucundan yedi. Bir şey demiyorum, patlaşmıyorlar. Yani orta sahadan şut çekti mesela, <laughs> onun gibi. At. At onu. Onu da at ya. Onu yemezsin yani. Zaten de şey gitti. Kaleci alacak mı topu eline? Kalecinin hatası gördünüz. Eline alma. Ne yaptığı belli değil kalecinin. Görüyorsunuz yani benim. Karşı takım bir de daha kalabalık.
Real Madrid'i severim ama Ronaldo'nun takımı olduğu için aldım anlaşılıyor zaten. Yoksa daha çok severim Real'i. Kaleci yedi mesela onu şu an. Helal kaleci. <laughs> Uy, uy. Ya ikimiz aynı anda kaydık, ikimiz de alamadık. Ya uzaklardan deneyip duruyorlar, orta sahadan değil. Bildiğin daha uzaktan çekiyorlar. Ne? Kayarak almak gerek bu toplar. Adamlar patlaşıyor yani, görüyorsunuz. Ta ileride olan oyuncuya pas attı. Hocam gol değil ya. Gördünüz mü? Yakaladı topu. Kalenin içinde tuttu galiba. Aldı ki kaleci onu rahat. Hadi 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 hadi. Ya 3 kişi aynı anda bacağımı kırdılar. Enerjimi saklıyorum. Kral. Kral. Kaleci sende. Kaleci. Mal kaleci. Cidden kalecinin hatası yediğimiz golünde yani. Ya çalım atayım dedim de olmadı ya. Yedik yine. Bu gidişle yenileceğiz. Başsız oynuyoruz. Gelen topa vuruyoruz. Yine sonunda attık golü. Böyle giderse yenileceğiz ama yine de. Oh, oh. Tam son anda. Lan. Allah, yedik galiba. Yedik. Alacağım, vuracağım, gol olacak ya. Bu kadar zor mu bu? Vurma. Önüm bomboş, vurayım diye yavaşladım al. Bizim oyuncular kötü vallahi ya. Ben elimden geleni yapıyorum sana.
Orada gol atabilirdim. Çalım denedim. Benim de hatam var orada. Ama çalım denemeseydim kaleciye belki gol yine olmadı. Vurdum, gitmedi bunda da ya. Vurma. Vurayım dedi. 2 saat vuramadı yavaş. Lattı bir yandan vurayım derken kendisini. Ya bak, bizim oyuncular eline geçeni vuruyor. Ayağına geçene vuruyor. Görüyorsun, şu oyuncuya gıcık oldum ayağına geçene vurduğu için. Sana da kendisi Ronaldo. Yani Ronaldo da yani ta kaleden kaleye vurmuyor. O kadar değil. Ama ceza sahası dışından vuruyor. Ta şuralardan vurduğu var yani. Buralardan. Ya çalım yedim. Bizimki al. Al onu. Aldım. Baş, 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 baş. Bu vursana. Vur. Vur. Attı golünü. Fenerli. Emirhan attı golünü. Elimden geleni yapacağım dedi. Sonunda vurdu, gol oldu. Bizimki illa orta. Oho. Bizimki bu gitti de. Ya aldı. Al onu. Ya alsana, ben alayım gelip o zaman. Vurdum, yine gol girmedi ya. Kaleci yani onları bu aldım sandım, alamamışım zaten, alsam da artık alsam da aldım. O da girmedi. 5-2 yenildik. Hızlıca oyuncu oldum. Forvet yok mu oyunda zaten ya? O zaman maç başlıyor.
Gibi bir şey yani. Kaleci iyi kurtardı da yani iyi vuruyor onlar da. Uy, kaleci füzeyi kurtardı, ben yardım onu. Atar onu bak, bu daha iyi gibi geldi bu takım. Onu bir zahmet yesin. Yine iyi kaleci. Çizgiden kurtarıyordu az kalsın. Zor. Zor zor. Pas. Sen de o kaleci. Aşırtma yedi, böyle bir şey yok. İyi kaleci sandım. O aşırtmayı nasıl yedi? Cidden CR7 CR7 gibi adam çıktı. O kadar değil kardeşim, kaleci bir zahmet. İleride bekliyorum, adamlar daha kalabalık. En azından gelen topu değerlendireyim diye. Hadi. Oha kardeşim. Kaleci kurtardı, hadi dönen topu değerlendir. Helal. Helal. Aa, iyi vurdum ha yine. Kaleci son anda kurtardı. Bizim kaleci de iyi çıktı ha. Nasıl alamadım lan? Aşırtma atıyordu, ikinci aşırtma. İyi atıyordu. Alırsın onu sen daha şu an. Alamadık da adam koşuyor. Enerjisi bitti benim bir de. Yine aşırtma yedik ya. CR7 iki tane aşırtma, bir tane şut attı galiba. Yok, bir tane golü başkası attı büyük. Aşırtma vurmayı öğrenmiş bir oyunda ya. Eğitim sen. Çok güzel aşırtma atıyor. <laughs> Uy! Bizimki ikinci golünü attı ama.
Güzel gol attı, sevinemiyorum artık iki aşırtma yedik diye. Yedik bir tane de ya. İki aşırtma bir gol attı galiba. İki gol de olabilir. Bir aşırtma gol attı. İki tane aşırtma gol. İki tane sert vuruş. Sert vurarak attı galiba. Hadi sen de o. Adamın yakaladığı pozisyon gol oluyor. Bizim ikide bir, <laughs> iki saatte biri yakaladığımız gol oluyor. Ama yine iyi atıyor bu öbür oyuncu. Bizi taşır bu belki. Ben de yine defansta kalacağım. Kaleci de. Kaleci. Kaleci. Aldım. Ver. Ver ver, kaptırırsın işte. Kaptırmadı. Vur. Helal. Helal. Harika attı. Bizi taşır bu dedim. Cidden taşıdı. Koş koş koş. Ya vuracaktım ki. Tamam, kaleci de. Yedik ya.
Bak o külotun ortaya da boklu külotunu alsana. Annen geldi mi cinnet çıkar bak.
Tamam.
Bak şu aynanın yanında çoraplarını çıkarmışsın herhalde. Bu çoraplar var bak, al onları.
Video çekiyorum.
Penaltı. Hadi bizimki. Ben vurayım istiyordum ama o vuracak. Atar inşallah. Ya penaltıyı atamadı. Hadi çeken topu at. Direkt vursana. Vurdu, gol oldu sonunda. Penaltıyı atamadı diye korktum ama sonra attı golü. Maçı bitti. O sırada kapanışı yapalım. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Bu bizim için çok gerekli ve çok önemli. Ve kapanış tamam. Sağda çıkan videoları, solda çıkan işte anladınız siz. Basmayı unutmayın. Bu benim 18. 19. videom. Edit videolarımı saymazsak bu benim daha ikinci videom sayılır. Ama edit videoyu sayarsak 18. 19. videom bu benim.